Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden metnimize devam ediyoruz. Bir önceki videonun devamıdır bu. Tabii çıktısını aldım. Dolayısıyla kağıt üzerinden devam edeceğiz. En azından benim de renkli bir kalemle gösterme şansım olacak. Evet, burada kalmıştık. Şimdi bu neydi? Elif harfimizi değil mi? Üzerinde işaretimiz. Dolayısıyla bu neyi gösteriyordu bize? A harfi olduğunu gösteriyordu. Yanındaki nun harfi elifle birleşmiş. Ne olacak? Na olarak okunacak arkadaşlar. Na olarak okunacak. Şurada bir dal harfimiz var. Yanında bir vav harfimiz var. Lam harfimiz var. Vav harfi ile birleşmiş. Evet, kelimemiz çıktı. Nedir bu? Anadolu arkadaşlar. Anadolu diye ne yaptık? Çevirdik burayı. Bakın kaf harfimiz var. Kaf harfimiz elifle birleşmiş. Dolayısıyla K olarak okuyacağım bunu. Şurada bir dal harfimiz var. Burada bir Y sesimiz var. Şurada bir nun harfimiz, lam harfimiz, rar ve sonda Y harfimiz var. Nedir bu? Kadınları. Evet. Kadınları. Anadolu kadınları diye ne yaptık? Çevirdik burayı. Noktalı virgül var burada. Evet, devam ediyoruz. B harfimiz var. <clears throat> Pardon. B harfimiz var burada. Vav harfi ile birleşmiş. Ne olarak çeviriyoruz? Bu olarak çeviriyoruz. Gayn harfimiz var. Üstteki noktasından anlıyorum. Şuradaki zel harfimiz arkadaşlar. Ve sona gelmiş bir elif harfi. Sona gelmiş elif harfi neydi? A sesini veriyordu bize. Nedir bu? Gaza. Arkadaşlar gaza. Bu gaza. Dal harfimiz. Şurada bir Y sesimiz elifle birleşmiş. Ya olarak okunacak. Değil mi? Ya olarak okunacak. Rar harfimiz var. Nun sesimiz var. Dal harfimiz var. Ve şuradaki de H harfimiz arkadaşlar. Ne olarak okuyoruz burayı? Diyarında. Diyarında diye ne yapıyoruz? <clears throat> Okuyoruz. Evet.
Şurada bir B sesimiz var. Alttaki noktasından anlıyorum. Yanında bir Y sesimiz var. Şuradaki de nef harfimiz arkadaşlar. Bin diye çeviriyoruz burayı. B, Y ve nef harfimiz. Şurada bir sın harfimiz var. Sın harfimiz, nun harfimiz var. H sesimiz var. Bakın şuradaki H sesimiz, dal harfimiz ve nun harfimiz var. Seneden, seneden diye ne yaptık? Çevirdik burayı. Şurada bir B sesimiz var, RAR harfimiz var ve Y sesimiz var. Dolayısıyla B, R ve Y sesi beri kelimesi ne yapıyor bize? Gösteriyor. Bu virgül. Anadolu kadınları bu gaza diyarında 1000 seneden beri. A harfimiz değil mi? Elif harfinin üzerinde bu işareti gördüğümüzde A olduğunu gösteriyor bize. Şurada bir T sesimiz var. Şu sondaki de şın harfimiz arkadaşlar. 3 tane noktası var burada. Nedir bu? Ateş. Vav harfimiz aynı zamanda V bağlacımızdır. V. Şurada C sesimiz var. Şurada aradaki nun harfimiz ve şuradaki de nef harfimiz. Biz bunu cenk olarak ne yapıyoruz? Çeviriyoruz. Şurada B sesimiz, rar sesimiz, lam, rar, Y buradaki noktası var. Nun tek noktası ve H sesimiz var burada. Ne olabilir bu? Şuradaki Y sesi arkadaşlar, pardon, bu Y sesi iki nokta, rar, lam, rar, Y, nun, H. Dolayısıyla çevirirken de yerlerine diye, yerlerine diye ne yaptık? Çevirdik burayı. Elif, vav, O harfi, gayn sesimiz, lam, lam birleşmiş, rar. Şurada bir Y sesimiz, burada bir nun harfimiz ve sondaki de Y sesimiz arkadaşlar. Dolayısıyla bu kelime oğullarını olacak. Oğullarını.
Olacak diyoruz. İkinci satırımıza geçiyoruz. Kaf harfimiz var. Şurada bir kaf harfimiz var, üstteki noktası. Kaf harfi vav harfiyle birleşmiş. Şurada bir şın harfi var. 3 noktası var çünkü. Dal harfi, Y sesi, rar harfi, elif harfi ve nun harfi var. Nedir bu? Kavuş duran, değil mi? Kavuşturan, koşturan da olabilir. Kavuşturan olamaz. Kavuşturan niye olamaz? Çünkü arkadaşlar U harfi gerekiyor değil mi? Buradaki vav zaten kavuşturandaki V harfi. Dolayısıyla bir vav daha olması gerekiyordu ki ben onu U olarak okuyayım. Ama yok. Dolayısıyla bunu koşturan diye ne yapıyorum? Çeviriyorum. Koşturan diye ne yaptım? Çevirdim burayı. Elif harfimiz işareti A. Nun harfi elifle birleşmiş Na. Dal harfi, vav harfi, lam ve Y harfi. Nedir bu? Anadolu arkadaşlar. Anadolu. Kaf elifle birleşti. K, dal, Y. Şurada nun, lam, rar ve Y sesi. Kadınları. Kadınları. Evet. Virgülümüz var burada. Şurada bir B harfimiz var. Şurada bir Y sesimiz var. Burada da nef harfimiz var. Nedir bu? Bin arkadaşlar. Sın harfimiz. Burada bir nun harfimiz. Şurada H sesimiz var. Dal harfimiz, rar sesimiz. Nedir bu? Senedir, değil mi? Senedir. Elif harfimiz, vav harfimiz, gayn sesimiz, lam, lam, rar ve y sesimiz arkadaşlar. Nedir bu? Oğulları.
Oğulları. Dal, elif, şurada bir S sesimiz, şurada bir mim ve elifle birleşmiş ma olarak okuyacağız. Dasma yazıyor arkadaşlar. Dasma. Yalnız dasma Arnavutça bir kelime. Arnavutça bir kelime ne anlama geliyor? Düğün anlamına gelen bir kelime arkadaşlar. Dasma. Dasma. Tekrar elif harfi, vav harfi, zel harfi, elif harfi ve kaf harfimiz var burada. Nedir bu? Uzak. Biliyorsunuz elif, vav, o ya da u oluyordu değil mi? Burada uzak olarak ne yapmış? Yazmış. Y sesimiz rar, lam, rar, dal ve h sesimiz var. Yerlerde. Yerlerde. Uzak yerlerde. Bir sonraki satırımıza geçelim. S harfimiz var. Üstte 3 noktası var çünkü. Biliyorsunuz bir S harfimiz var. Şöyle 3 noktası olan. Vav'la birleşmiş lam ve nun sesimiz var değil mi? Nedir bu? Solan arkadaşlar. Solan. Burada bir virgül var. Şurada Y sesimiz var. T sesimiz var. B sesimiz var. Değil mi? Yo, Y sesimiz. Şurada bir Y sesimiz daha var. Şurada bir şın harfimiz var. Şurada dal sesimiz var. Şurada bakın Y sesi rarla birleşmiş. Dal sesi, kef sesi, lam sesi, rar sesi ve Y sesi var. Uzun bir kelime. Peki nedir bu? Y başlamıştık. Y, T, Y, şın, dal, Y, rar, dal, kef, lam, rar, Y. Yetiştirdikleri arkadaşlar. Yetiştirdikleri diye orayı çeviriyoruz. Bu elif, vav, gayn, lam, lam, rar, nef. Oğulların. Oğulların.
diye çeviriyoruz. Mim, zel noktadan anlıyoruz. Ortaya gelmiş elif harfi, rar harfi, lam harfi, rar harfi ve y harfimiz var burada. Mezarları. Mezarları. Şurada bir nun var. Dal, H, dal, H, dal, rar. Nerededir? Nerededir? Arkadaşlar kelimemiz bu. Nun, rar, h, dal, h, dal, rar. Nerededir? Şu baştaki B harfi, şuradaki Y harfi, lam, şuradaki mim ve H harfi, şuradaki Y sesi ve sondaki de nun harfi arkadaşlar. Bilmeyen. B, Y, lam, mim, H, Y, nun. Bil, me, yen. Bilmeyen. Elif harfi nun elifle birleşmiş na olacak. Dal, vav, lam, vav arkadaşlar. Neydi bu? Anadolu, değil mi? Anadolu. Kaf elifle birleşti. K, dal, şuradaki nun, pardon bu Y, şuradaki nun, lam, rar ve Y. Kadınları. Evet. Gelelim bir sonraki satıra. Kaf harfimiz vav'la birleşmiş. Rar, T sesimiz vav'la birleşmiş. Lam vav'la birleşmiş. Ve sondaki de şın harfimiz. Nedir bu? Kurtuluş arkadaşlar. Kurtuluş. Gef, vav, nun, lam, rar, ye. Bakın nunun noktası da orada. Günleri.
Günleri. Evet. Virgül. Kaf elifle birleşmiş. K, vav, vav, şın, mim, h. İki tane aynı harf yan yana ise bunlardan bir tanesi kendisi, diğeri ise verdiği diğer sesli harflerden bir tanesidir demektir. Yani vav harfinin burada bir tanesi V harfi, diğer ise vav harfi, biliyorsunuz V harfinin dışında 4 tane sesli harfi veriyordu bize. Onlardan bir tanesi olacak demek. Bu durumda çevirdiğimde ben ilkini V olarak alacağım. Kav diye çıkıyor. Burası kavuşma diye ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz burayı arkadaşlar. Evet. Gef, vav, nun, lam, rar ve y harfimiz var. Günleri diye çıkartıyoruz burayı. Gef, lam, dal, y. Geldi arkadaşlar. Geldi. Tabii ben bunu kitaptan fotokopisini çektirdiğim için kitapta da belli yere kadar ne yapmıştım? Çevirmiştim. O yüzden altta çevirdiğim yerlerden yazdıklarım gözüküyor. Geldi diye ne yaptık? Çevirdik. Noktamız var burada. Evet. Devam edelim. Şimdi burada ne var? Sın harfi var. Vav harfi ile birleşmiş. Şurada Y sesimiz var. Nun harfi ve nef sesimiz var bakın. S yani sın, vav, Y, nun ve nef harfimiz var. Nasıl çeviriyoruz? Sevinin arkadaşlar. Sevinin. Sevinin. B harfi elifle birleşmiş. Ba olacak. Y sesimiz var bakın burada. Rar sesimiz var. Elif harfi ve sona gelmiş mim harfi. Nedir bu? Bayram. Değil mi?
Bayram. Elif harfi Y sesi, dal ve nef sesimiz var yine. İdin. İdin. Elif harfi Y sesi yan yanaysa arkadaşlar, tıpkı elif harfi vav harfinde olduğu gibi hani ne diyorum? O ya da U'dur diyorum. Ama burada da elif harfi Y harfi yan yana geldiyse İ ya da I'dır. Buradaki idin. İdin yani bizdeki edin. Bayram edin anlamında kullanılacak. Evet. Devam edelim. Bir satır daha çevirelim. Şurada bir C harfimiz var bakın. Şuradaki H harfimiz arkadaşlar. Ortaya gelmiş H harfi fiyonk gibi gözükür. Buradaki H harfini de elifle birleştirmiş. Bazen böyle elif harfiyle arasını uzak tutabilir. Ya da mesela şuradaki gibi mesela daha kısa da tutabilir. O yazımla alakalı. Sondaki de nun harfimiz. Nedir bu? Cihan arkadaşlar. Cihan. Evet. H harfimiz var. R harfimiz var. Şurada bakın B sesimiz. Şurada nun harfimiz. Şurada dal harfimiz. Şuradaki de nun harfimiz. Kelime harbinden olduğu için ben de direkt çeviriyorum aklımdan bu esnada. Nun olacak. Harbi değil. Harbinden değil mi? Harbinden diye ne yaptık? Çevirdik burayı harbinden. Cihan harbinden. B harfimiz, R harfimiz, Y sesimiz. Nedir bu? Beri arkadaşlar. Cihan harbinden beri. A değil mi? Bakın üzerindeki işaretten dolayı A harfi diyorum. Hemzeden. Rar harfi, dal harfi, Y harfimiz var. Ardı. Ardı. Elif harfi A sesi demek. Rar, elif harfi ortaya geldiyse A sesidir. Sın harfi ve Y harfimiz var burada. Arası değil mi? Ardı, arası. Arası diye ne yapıyoruz? Çeviriyoruz burayı. Şimdi kef elifle birleşti. K desek şuradaki harfi Şurada bir harf var. Mim desem ona. Burada çok net çıkmamış. Burası dursun bir arkadaşlar. Şöyle bir alayım burayı. Çok net çıkmamış. O yüzden şey yapamıyorum, çeviremiyorum. Ama şuradaki Y sesi, şu sondaki de nun harfimiz zaten belli. Şurada da bir H sesimiz var. Ancak şu aradaki harfin ne olduğunu anlayamadım. Beklesin orası, bir kitaptan bakmam lazım. Şurada B harfimiz, rar sesimiz var. Dolayısıyla bu nedir? 1 arkadaşlar. 1 diye ne yapıyoruz? Çeviriyoruz. C sesimiz alttaki noktadan anlıyorum. Nun harfimiz ve sondaki de kef sesimiz nedir bu? Cenk, değil mi? Cenk diye ne yaptık? Çevirdik. Elif harfi, şurada bir Y harfimiz var bakın. Şurada bir Ç harfimiz var. Y harfi ile Ç harfi birleşik bakın. Onun noktası da burada. Y harfinin noktaları burada. Şurada da Ç sesimiz var. Şu arada bir Y daha var. Ve sondaki de nun harfimiz. Nedir bu? İçin arkadaşlar. İçin. Buradaki virgül. A harfimiz, Gayn harfimiz, Zel harfimiz, Nun harfimiz, Dal harfimiz ve Nun harfimiz tek başına yazılışı. Nedir bu? Ağzından, değil mi? Ağzından. Ağzından. Şurada B, şuradaki de rar sesimiz 1 diye ne yaptık? Çevirdik burayı. Evet, burada yarım kalacak. O yüzden bir satır daha çevirelim. Şuraya kadar, en azından virgüle kadar gelelim. Şurada şın harfimiz var. 3 noktası var üstünde. Şurada bir kef harfimiz var bakın. Kef harfini de elifle birleştirmiş. K olarak okunacak. Şu arada Y sesimiz var. Şuradaki de T sesimiz arkadaşlar. Nedir bu? Şikayet. Şikayet olarak ne yaptık? Çevirmiş olduk.
Sın harfimiz, vav harfimiz, zel harfimiz ve y sesimiz var arkadaşlar. Sözü, değil mi? Sözü. Şimdi diyeceksiniz ki Y sesi I ve İ sesini alıyordu. Ü nasıl aldı? Bazı istisna kelimeler olabilir. Biz kendi Türkçemize göre çevirdiğimizde öyle olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bunu sözü olarak çeviriyorum. Bir de cümlenin bütünlüğüne bakmamız gerekiyor tabii. Sözü diye de okunabilir. Ama biz Türkçe'de sözü diye okuyoruz değil mi? Bakalım şurada bir Ç sesimiz var. Şurada Y sesimiz var. Şurada K sesimiz var. Şurada mim sesimiz ve burada da H sesimiz. Dal ve nun sesimiz var. Çıkmadan. Çıkmadan. Şikayet sözü çıkmadan virgül. Buraya bakalım. Şurada nun harfimiz, şurada güzel H harfimiz var. Sın harfimiz ve Y sesimiz var arkadaşlar. Nesi. Nesi değil mi? Nun, H, sın, Y, nesi, vav, elif harfi, rar, sın ve H sesimiz var. Varsa. Nesi varsa. Bakın H sesimiz okutucu bir harftir ama başa geldiği için H sesiyle de okuyacağız. Şurada 3 noktası var. Bir P harfimiz var arkadaşlar. P sesimiz. Şurada sın var. Şurada nun var ve sondaki de Y harfimiz. Hepsini değil mi? H, P, sın, nun, Y. Hepsini. Vav, Y, rar, dal, nun. Nedir bu? Virdi. Nun oluyor. Veren. Değil mi? Hepsini viren.
Bu dal değil, H. Diyorum ki niye öyle? Yarım çıkmış. Evet, viren olacak tabii. Dal olursa farklı olur. H sesi olduğu için E sesini alabilir. Veren, hepsini viren aslında ama biz veren diye ne yapıyoruz? Çeviriyoruz burayı. Hepsini veren virgül. Elif harfimiz A sesi olduğunu gösteriyor. Nun harfi elifle birleşmiş na olacak. Dal harfi, vav harfi, lam ve vav harfi. Nedir bu? Anadolu değil mi? Kaf, dal, Y, nun, lam, rar ve Y sesimiz var. Anadolu kadınları diye ne yaptık? Çevirdik. Evet, bugün de bu kadar çevireyim arkadaşlar. Devamını daha sonra inşallah sizinle paylaşırım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Herkese kolay gelsin diliyorum.